Easy go.
Evet, geliyor Godzilla. Ve bugün onun sırtına atlayacağım.
Arkadaşlar siz
Godzilla'nın rotası güzel bir yerde ol. Güzel bir yerde ol. Güzel bir yerde ol. Hadi şuradan geç. Nereden? Buradan başlıyorsun. Güzel, güzel rota. Güzel. Oradan başlamak iyidir. Oradan başla, orada bitir. Güzel. Buradan adamsın. Şimdi buraya yürü, buraya kadar yürümesi. Yürümeye başla başladı mı başladı. En fazla bir şuraya gelmesi gerekiyor. Gel. Çok hızlı geliyor. Heh. Dediğimiz yere geldi. Şimdi sırt sinirlenirse nefesini atlayacağım. Nefesini atladık. Aha. Sinirlen. Sinirlen Apex tesisine. Apex binasına. Hadi sinirlen. Yok, sinirlenmedi. Duyuyorsun. Enerji diyor. Bir dakika, hava, havada nefesine girir. Geliyorum, beni bekle. Hayır, gelemedim. Geliyorum, bekle, sırtına geliyorum. Gelemedim. Olsun, değdim. Kuyruğuna geliyorum. Kuyruk. Egemen. Kap, kopar, R B'yi de göster. Aa, sinirlendi. Aa, Skull Crawler. Skull Crawler'ı öldür.
Merit zıplayıver. Zıplayıver. Çekirge.
Egemen Skull Crawler'ı öldürüyor.
Merit zıplayıver.
Egemen. Egemen.
Çekirge.
Oyunun Ege, evet arkadaşlar, çatışma başladı. Ve Skull Crawler öldü.
Merit ben zıplıyorum. Merit ben zıplıyorum. Yuhu.
Egemen.
Abi beni zıplat. Abi zıplat.
Egemen oyunun sesini kıs. Yankı yapıyor.
Geliyorum.
Zıplat beni.
Şimdi Apex tesisinin Egemen gel, biz şuraya gidelim. Lootumuz yok. Apex tesisinde fişek bulup atmışlar. Gel. Gel. Gel.
Ne?
Apex tesisine Egemen sen Apex tesisine ya.
Godzilla'nın üstüne çıkacağım.
Ya Egemen. Bak. Fail.
Be çok hızlı.
Bir dakika kız. Bir hayır bize bakma. Aferin, Apex tesisine bak. Aferin. Apex Apex binasına kilitledi. Yıkacak. Yıkmasını gösterelim. Oradaki drop'u alabilirler. Yıkma, yıkma. Drop'u alır. Alamazlar. Ahahaha.
Telefon yine titredi lan.
Egemen benim de bir monitör titriyor. Bu güncelleme monitörleri titretiyor. Telefonları titretiyor.
Bir daha, bir daha zıplat.
Tablet
Sen böyle. Böyle yavrum. Zıplat bir daha beni.
tabletleri titretiyor bu güncelleme.
Aa. Kaçma kaçma, zıplat beni. Ama kaçıyor bu.
Egemen kaçmıyor. <laughs> Senden mi kaçacak koca Godzilla?
Kaçıyor işte, beni kucağına alsın diyorum.
Alamaz Egemen. Elleri elleri küçük.
Aa, ama.
Ko Egemen Kong ayın on beşinde Kong geliyor. On, ona gel. O insanlardan taraf ama Godzilla da iyiydi. Godzilla da iyi.
Hiç adamlar beni vurmasın.
Evet Egemen işte sen. Ben buggy buldum. Godzilla, Egemen Godzilla nereye saldırıyor?
Bana saldırıyor, bana saldırıyor, bana saldırıyor, bana saldırıyor.
Kaç kaç. Kaç, bağırma kaç.
Oh, koştum, kaçtım, kaçtım, kaçtım.
Bağırma bağırma.
Kaçtım lan.
Aha mavi. Aha nefesini Egemen'e atmış. Atomik, atomik nefesini.
Ama atamadı.
Egemen Godzilla bir küçük yere baktı. Sana baktı. Senin tarafından ağır dönüyor bak. Sana sinirlendi Egemen. Bak. Egemen gel bin. Buggy ile gidelim.
Mate Godzilla'ya shotgun'la vurdum.
Nereye kilitliyor? Aha sıkı. Yine bir kapışma. Arkadaşlar bu arada yardım edebiliyorsunuz Godzilla'ya. Nasıl mı? Bakın. Hop. Bir dakika vuramıyorum. Ha bakın. Vuruyor ama çok.
Kucakla beni. Kucakla beni Titan. Titan.
Öldürüyor.
Kucakla beni Titan.
Yat.
Titan kucakla beni.
Evet arkadaşlar balon.
Titan kucakla beni.
Egemen. Egemen balon yolculuğu yapalım.
Kucakla.
Egemen balon yolcu.
Kafam.
Egemen. Evet arkadaşlar.
Melis, e, Melis git git git. Bir daha havaya uçacağız ve Godzilla'nın ayağındayız hadi.
Hayır Godzilla Saldırı yapıyor. Hayır. Lan hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır.
Kaçtık kaçtık. Kaçma, ben Godzilla'nın yanına.
Egemen ben içeri giremiyorum. Egemen bir dakika. Egemen gel gel. Egemen gel. Sakin. Ya ben yüksel.
Melis, Godzilla'nın kuyruğuna gel. O bizi uçuracak ve kuyruğuna geleceğiz işte.
Hmm. Ya. Evet. Godzilla. Heh. Evet, bunu gösterelim. Şimdi arkadaşınızın üstünde sakın denemeyiniz. Godzilla bunlar kristal üretiyor. Tam güçlerini toplayınca.
Gel Melis, sana vereyim.
Egemen hepsini aldın mı?
Aldım üç tane çıktı.
He, şurada varmış. Bir dakika, şuralarda da varmış. Şuralarda da çıkmış. Godzilla ne yapıyorsun? Beni eziyorsun. Hayır. Hayır, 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 hayır. Nereye sıktın abi? Beni ezdi. Ee, beni ezdi. Beni eziyor. Beni eziyor. Kaç. Egemen bu beni ezdi.
Melis.
Bu beni... Egemen adam var ha. Bot mu? Bot. Evet, şimdi nasıl işe yaradığını göstereyim. Egemen'le atmayacağım tabii ki de. Sakın arkadaşınıza atmayın. Çok tehlikelidir, yakar. Egemen bunu sana arkadaşlar. Bakın mavi kristal gitmedi. Şöyle gider ha. Şimdi bu işe yarıyor. Yarıyor. Yaradı.
Aa, kendimi yaktım.
Egemen Godzilla buraya saldırı yapıyor. Kaç. Abi ben...
Melis, kendimi yaktım.
Egemen neden kendini yaptın? Kaç. Öleceksin. Ne yaptın Godzilla? Ya bize saldırıyor gerçekten ya. <laughs> Şimdi gel bak.
Ağır kesici lan.
Evet böyle. Ya yani Ege, evet arkadaşlar kendinizi yakabiliyorsunuz. Az önce Egemen'in bağırdığı gibi korkabilirsiniz. Şimdi biz Toros'ta arkasından gideceğiz. Neden gideceğiz? Video çekmek için, yoksa gider miydik? Giderdik. Aslında git, giderdik evet. Hadi Egemen bas. Geliyoruz. Egemen şimdi yolun sonuna kadar takip edemeyiz çünkü bir yok. Hiç şeyimiz yok ki, enerjimiz falan.
Melis sen sür sen. Sen sür.
Tamam.
Aha.
Ben şarja takacağım.
Godzilla geliyor. Godzilla, Godzilla. Godzilla'ya çarpmayacağım tabii ki de, öyle bir şey yok. Apex tesisini yıkana kadar takip etmek istiyorum. Apex tesisini yıkma, küklemesini falan göstereceğim. Ama gösterdim. Skull Crawler çıkacak mı önümüze bakıyorum. Bizi nereye götürüyorsun sen? Hmm. Egemen, Godzilla'nın yanına Cooper R B geliyor, çabuk. Ateş aç. Go. Egemen. Aha Godzilla. Nereye kükredin? Nereye kükredin Godzilla? Bir yere kükremen gerekiyor. Kimle savaşacaksın? Godzilla bize yardım et. Kız ona. Bağır ona. <laughs> Sık ona. Bir şey yap. Tamam biz de biz de Godzilla. Seni sıkma zaten ya ama. Ayıp ama.
Meriç bir şey.
E, ay korktum. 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 Evet arkadaşlar, Godzilla'dan mükemmel bir atomik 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 şey. Öl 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 öl. Tamam öldü. Bir şey çıkıyor mu çıkmıyor mu? Aa çıkıyormuş. Aa, ooo. Yok adamlar atmış ya bunları. sekiz x'e atacak mı yani abi bir adam? Egemen adam var. Yok botmuştu. Bir adam atmaz. Atmaz. Skull Crawler'dan. Egemen kaç! Kaç Egemen! Çabuk! Bas! Kaç! Koş! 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 Hüh. Dur dur Egemen dur. Saldırısını izleyelim dur. Ah, ah. Aferin. He Egemen Apex tesisine Egemen Apex bu arada Egemen Apex tesisinde Godzilla arabayı uçurmuştu ve Egemen Egemen ne olmuştu hatırlıyor musun?
Evet.
Yerin altına girmişti arkadaşlar. Sonra da yüksekten düşerek ölüyor. Aa Egemen yapma. Bak hayır. Egemen bir dakika şansa dur şansa. Ölürsek ölelim şansa. Bakalım öldürecek mi? Gir Egemen Apex tesisine gir. Öldürecek mi bakalım? Apex tesisine gir Apex. Aha ya Egemen. Atamadı ki kuyruğuyla bizi. Evet arkadaşlar şimdi buradan lootlar çıkıyor. Egemen Godzilla'nın neden ayağına çarptığını anlamadım, canım gitti. Buraya ilk gelen lootluyor valla. Öyle bir şey. Egemen gel. Lootlayalım.
Godzilla kristali. Evet, çok güzel lootlar çıkıyor ama Egemen çıkan, şundan çıkanları söylesene, ne çıktı? Aha sekiz x çıktı. Egemen gel al. Gel al Egemen. sekiz x. Egemen ondan ne? Godzilla'nın nereye saldıracak? Nereye saldıracak? Bize saldırma, aferin. Aferin oraya. Adam öldürdü.
Adama saldırdı. Adam öldü.
Yok ölmedi ölmedi.
Nereden bildin?
Çünkü yanda gözüküyor ya.
Poyraz yardımcı öldü.
Hayır Egemen, onu zaten bizim başka kişiler. Adam geldi Egemen. Adam geldi Egemen.
Bizim takım.
Adam geldi.
Bizim yere.
Evet, Toros sesi duydum, yoksa sen mi hareket? Bizim Godzilla arabaya benz arabaya benzin bastı da arabaya hareket bindi mi arabaya? Hareket ettirdiyse Godzilla bir şey olmuş. Egemen gel, bence hemen gidelim. Hemen gidelim, Godzilla rotası bitiyor. Rotası yok, bitmiyor. Yetişemeyeceğiz. Yetişebildiğimiz kadar hadi. Gel.
Geliyorum.
Bu aha ben son ben gidebilirim son rotaya kadar.
Ben de giderim ya.
Benim kitlerim falan var, her şey tamam bende.
Bende bir tane kit var, beş tane sargı var.
Son enerjisini yaydı Godzilla.
Tamam, bir kristalleri alalım.
Kiriz.
Kristal.
Geliyorum Godzilla. Geliyorum Godzilla.
Ne? Şarjına küs, şarjım, şarjım bitmedi, doluyor.
Egemen sesi yok. Yeterli yakıt yok, koş. Egemen adam var. Birbirlerine Godzilla. Godzilla sakın bize dönüp dönme. Dönme. Onlara dön. Aferin. Aferin. Aferin, onlara baktın. Helal. Helal. Sık. Neden bize bakıyorsun? Egemen bu bize bakıyor. Bu bize baktı. Bu bize. Egemen ayrı gezelim çünkü bunlar, evet arkadaşlar, tek gezerseniz bir şey yapmıyor ama takımlı gezerseniz sinir oluyor ve öldürüyor. Tek gezin siz. Kamu spotu. Tek gezin. Egemen benzin benzin falan var mı?
Gördüm adamları, adamları gördüm.
Evet arkadaşlar, Godzilla bu kadardı. Şimdi adamları öldüreceğiz. Bir dakika, belki belki bir dakika Egemen, bir, bir Egemen şurada var.
Meriç adam şurada var. Meriç Godzilla'nın bombasından attım.
Godzilla bize Godzilla bize dönüp bir anda onlara dönmesi yok mu?
Bayılttı beni.
Ta Egemen geleceğim de nerede ki? Egemen bu arada yandan da adam görüyor.
Arkadan da yedi.
Aynen, çünkü yan her yandan vuruyorlar.
Arkadan da vuruyorlar ya. Ortada kaldım.
Yok arkadan değil, şuradan vuruyorlar.
Ortada kaldım ya.
Ortada değil yani. Arada kaldım.
Yere at, yere at, yere at.
Ya aman. Ne?
Kar. Kar attı şurada.
Neyse bir dahaki videoda görüşürüz. Bu, bu yeni videomu çeksem. Evet, yeni video çekerim, hadi bay bay. Ama bunu yayınlarım. Bye.
Built an empire of sound as the bridges were falling down. In the midst of endless time, we have built along this line. Built our empire.